Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. 27 Şubat Cumartesi iddaa tahminlerimizde yine birlikteyiz. Cumartesi günü olmasından dolayı güzel bir bülten var, güzel maçlar var. Umarım hepimiz kazançlı bir hafta sonu geçiririz. Tahminlere geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Videonun açıklama kısmında Twitter ve Telegram linklerimiz var. Oradan özellikle şu an için Twitter'dan canlı maç bahisleri tahminlerimizi veriyoruz. Ayrıca videoda bahsetmediğimiz bazı maçlar için de tahminlerimizi anlık olarak oradan paylaşıyoruz. Gerek kupon paylaşımı gerekse tek maç paylaşımı olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen maçlara geçelim. İlk maçımız Hatayspor Ankaragücü maçı. Bu maç için iki tane bahsimiz var. Yine alt üstte tabii ki 2.5 üst gol tercihimiz var. Ayrıca goller kısmından en çok gol olacak yarı ikinci yarı olarak bir tercihimiz var. Bu maç için iki bahsimiz var. Karagümrük Alanya maçı için <clears throat> bir sürpriz tercih var. Karagümrük'ün kazanacağı yönünde 2.5 oranı var. Ayrıca kornerlerden de 9.5 üst korner 1.70 oranı var. Fakat biraz daha temkinli gideyim diyorsanız da 8.5 üst korner tercih edebilirsiniz. Onun da oranı 1.45. Hemen sıradaki maça geçelim. Bordo maçından bahsetmeyeceğim. Manchester City West Ham maçı var. Manchester City West Ham maçının Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi'nden geldiğinden dolayı biraz daha sönük geçeceğini düşünüyorum. Ayrıca West Ham'ın da kapalı bir takım olduğundan dolayı sönük bir maç olacaktır. 3.5 alt tercihi 1.45'ten değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bizim tercihimiz bu yönde bu maç için. Hemen diğer maça geçelim. Antalyaspor Başakşehir maçından bahsetmek istiyorum. Yine alt üst tercihlerde bulunduğumuz bir maç arkadaşlar. Deplasmanın 1.5 alt yani 1.5 golün üstüne çıkamayacağını, yani 1.5 alt tercihini seçiyoruz. 1.35 oranı var. Hem Antalyaspor'un hem Başakşehir'in kapalı savunmalarından, kapalı oynamalarından, durağan oynamalarından hatta öyle söyleyeyim. Bu maçın çok gollü bir maç olacağını düşünmüyorum. Bu arada ikinci bir tercih olarak da eğer oranı arttırmak isterseniz 1.67 orandan 2-3 golde tercih edebilirsiniz. Siz nasıl daha uygun, daha kafanıza yatkın geliyorsa.
Rize Spor Sivas Spor maçında direkt taraf bahsi almayı planlıyoruz. 1.95 orandan Sivas'ın galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. İtalya Serie A maçı Spezia Parma maçı. Bu maçta da yine bir gol bahsi. Hemen şöyle alt üstü açalım. Ev sahibinin 1.5 üst gol atabileceğini düşünüyorum. 2 orandan. Ve bir diğer bahsimiz ise korner bahsi yine. Burada da korner bahsimizde 8.5 üst 1.55'ten korner deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer maça gidelim. Dortmund maçının oranı çok düşük ama dilerseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Taraf seçip Dortmund maç sonu 1 deyip ve işte 1.5 üstü ya 2.5 üstü denenme yani denemeseniz daha iyi olur gibi geliyor. 1.22'den 1.5 üst deneyebilirsiniz. Wolfsburg Hertha Berlin maçı, yine burada da Wolfsburg'un galip geleceği yönünde bir bahis oynayacağız. Taraf bahsi maç sonucu 1. Eğer oranı biraz daha yükseltmek isterseniz de 1.5 üst ve maç sonu 1 1.75 orandan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir diğer maça geçelim. Bayern Münih Köln'de de yine çok düşük bir oran var. 1.0 1.08. Burada da maç sonucu 2.5 üst mesela 1.28'den ve maç sonucu 1 olarak değerlendirebilirsiniz 1.28'den. Schalke Stuttgart maçı. Bu maçta da yine alt üst oynayacağız arkadaşlar. 2.5 üst 1.32'den. Bu maçın da biraz oranı düşük ama 2.5 üst denenebilir. West Bromwich Brighton. Burada Brighton galip geleceğini düşünüyorum açıkçası. Maç sonucu 2. Çok riskli değil. Brighton iyi top oynuyor. Değerlendirilebilir maç sonucu bahsi. Sevilla Barcelona maçı. Bu maça da bulaşmak istemiyorum açıkçası. Lyon Paris Saint Germain maçı. Bu maç için benim tercihim ise Lyon'un gol atamayacağı yönde, yani karşılıklı gol yok bahsi 1.70'ten değerlendirilebilir. Galatasaray Erzurumspor maçı var. Galatasaray'ın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Burada da yine 1.32 oranı var Galatasaray'ın ama oranı yükseltmek için 1.5 üst ve Galatasaray galibiyeti 1.45 orandan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bologna Lazio maçı var.
Burada da yine bir gol bahsimiz var. 2.5 üst gol 1.52'den ve kornerde deneyebilirsiniz bu maç için. Ona da bakalım. 9.5 üst korner 1.48 orandan. Evet, biraz yüksek gibi görünüyor ama yine de denenebilir. Bu arada kornerleri canlıda kapatıyorlar genelde. O yüzden maç önü almanızı tavsiye ederim. Yine dediğim gibi canlı bahis tahminlerimizi Twitter ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Linkleri açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki maç Leeds United Aston Villa maçı. Bu maç için de yine gol bahsimiz var. Alt üst golden 2.5 üst 1.45 orandan deneyebilirsiniz. Bir sonraki Leipzig Mönchengladbach maçı var. Bu maç için de Leipzig ve Mönchengladbach'ın çok gollü bir maç geçirmeyeceği yönünde bir tahminimiz var. 3.5 alt 1.38 orandan kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Osasuna maçına da değinmiyorum. Verona Juventus maçı. Bu maçta Juventus da yine Şampiyonlar Ligi'nden gelmesine rağmen Verona'nın performansı ve Juventus'un adından dolayı 2.5 üst tercihimiz var. 1.52. Burada şöyle de bir şey deneyebilirsiniz. Verona'nın ben gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 0.5 üst 1.45'ten bu oranda değerlendirebilir dilerseniz. Newcastle Wolverhampton maçı var. Bu maçta da yine korner maçı olduğunu düşünüyorum. 8.5 üst korner 1.40 orandan değerlendirilebilir, güzel bir oran. Ayrıca alt üst değerlendirmek isterseniz de 1.5 üst en ideal tercih olacaktır 1.30 orandan. Getafe Valencia maçı var. Bu maç için yine alt üst tercihimiz var arkadaşlar. 1.5 üst 1.38 orandan değerlendirilebilir dilerseniz. Yine bu maçta da canlı bahiste muhtemelen bakacağız. Bizi takip edebilirsiniz canlı bahis için. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Daha çok yeni olduğu için kanalımız, sizlerin desteğini bekliyoruz. Teşekkürler. Herkese bol kazançlar. İyi günler.